Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde template method pattern'ı inceleyeceğiz. Aslında bu pattern bir algoritmanın ya da bir yaklaşımın iskeletini çıkartır. Fakat bu algoritmada, bu iskelette bazı adımların alt sınıfta gerçekleşmesini erteleyebilme imkanınız olur. Yani bu şekilde algoritmanın ya da iskeletin temel yapısını değiştirmeden kullanabilme imkanı sağlar. Burada aslında gerçek hayattan bir örnek vermek gerekirse şöyle düşünebiliriz. Bir yemek tarifi düşünün. Tarif yemeği yapma sürecinin adımlarını malzeme hazırlama, pişirme, servis yapma olarak tanımlar. Ancak her adımın spesifik detayları tarife göre değişebilir. Yani e, bir pişirme yöntemi diğer yemekten birbirinden daha farklı olabilir. Örneğin fırında pişirme, biri fırında pişirme olabilir, bir kaynatma olabilir. Ama yemek pişirme süreci genel olarak aynıdır. Bu durumda yani template, şablon e, paternini kullanarak aslında bu durumlar için ideal çözümleri yakalayabilirsiniz. Biz örneğimizi yazılım geliştirme metodolojileri üzerinden yürüteceğiz arkadaşlar. İki adet metodoloji yapacağız. Bizim bir iskeletimiz olacak. Bir Software Development Lifecycle olarak adını verdiğimiz genel olarak yazılım geliştirme sürecini takip eden adımları barındıran bir e, class olacak. Bu class'ımız bir yapıcı class olacak, abstract class olacak. Ama burada bir agile bir de waterfall yöntemiyle yaklaşarak birbirlerinin önceliklerini değiştirmeden ama kendi içinde değişim sağlayarak algoritmayı bozmadan, temel yaklaşımı bozmadan şablon bir metot üzerine gideceğiz. Aslında basit bir abstract uygulaması yapacağız. Şöyle yapalım. Abstract adını verdiğim klasör oluşturuyorum. Ve burada yazılım geliştirme aşamasının adımlarını tanımlayacağım. Software Development Life Cycle diyelim. Biz burada bir abstract class yapacağız. Bu abstract class'ta yazılım geliştirmenin bütün aşamalarını tamam tanımlayacağız. Şu şekilde ilk önce hatta metotlarımızı oluşturalım. Diyelim ki protected şöyle olsun. Abstract void analysis. İkincisinde design olsun. Üçüncü aşamamız write, yani kodu yazdığımız aşama. Write code hatta diyelim. Design olabilir. Yazılımı modellediğimiz yer olabilir. Sonra bir test aşamamız olsun. Sonra da deploy aşamamız olsun. Fakat bunların kullanabilmesini, yani bu adımları kullanabilmeyi sağlayan bir adet develop software, yani yazılımı geliştiren bir metodumuz olsun ve bu bütün metotları kullansın sırasıyla. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Şimdi biz metodolojileri kullanarak geliştirmeye çalışacağız ve bu template'i kullanarak gitmeye çalışacağız. Burada Agile Software Development olarak Agile yöntemiyle geliştirmeye çalıştığımız bir süreci ifade etmeye çalışacağız ve bunu da e, base olarak oluşturmuş olduğumuz Software Development Lifecycle'ı ezerek, bu class'ı implement ederek ve override ederek kullanmaya çalışacağız. Şimdi burada bizim analiz aşamamızda bir konsol, sürekli her aşamamızda bir statü belirleyeceğiz. Hatta burada ne diyebiliriz? Gathering requirements, user stories. Yani analizde ilk önce e, gereklilikleri sağlayan ve e, user story'leri oluşturmamız gereken bir süreci tanımlıyor. Yani Agile Software Development'ın analiz aşaması bu şekilde oluşuyor. Biz Agile'e göre bizim şirketimiz şöyle çalışıyor mesela. Diyelim ki Console Write'dan bizim projelerimizde bu yapıya uygun olduğunu hesaplarsak şöyle diyelim. Designing in Software Architecture diyelim. Burada da hatta e, Designing Microservice Architecture diyelim hatta. Microservice Architecture olarak adlandıralım. Diyelim ki biz Agile kullandığımız zaman bunu yapıyoruz. <clears throat> Write code, kod aşamasında da şunu yapalım. Console write line write pair programming de yazdığımızı söyleyelim mesela. Örnekte biz Agile uyguladığımız zaman kod aşamasında şunu yapıyoruz. Biz kodumuzu e, pair programming ile geliştiriyoruz diyelim. Agile ile bu olsun. Testimizde Agile metodusunu, metodolojisi kullanarak geliştirdiğimiz yazılımlarla da bir test aşaması belirleyelim. Buna ne diyebiliriz? Buna performing testing diyelim. Unit test. Otomasyonlu unit test diyelim. Deploy aşamasında da C I C D pipeline kullandığımız bir süreci ifade edelim. Şimdi biz Agile'e göre bütün şeyimizi yaptık. Hmm, metotlarımızı, süreçlerimizi tanımladık. Agile'e göre bizim sürecimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi buraya geldikten sonra bir de waterfall yöntemiyle e, geliştirme süreçlerini tanımlamaya çalışalım. Bakın aynısı yemek tarifi gibi düşünün. Yemek tarifinde bir pişirme örneği demiştik. Pişirme hiç değişmiyor ama pişirme tipleri duruma göre değişebilir. Burada da software, waterfall software development olarak adlandırdığımız bir class'ımız olsun. Bu class'ımız yine Software Development Lifecycle kullanıyor. Metotlarını alıyorum ve içlerini yazmaya başlıyorum. Şöyle diyelim. Ee, ne diyebiliriz buradaki waterfall'daki aşamaya?
Düşünüyorum. Şöyle daha farklı bir şey diyelim ki ikisi arasındaki farkı tam olarak anlayalım. Diyelim ki kapsamlı gereksinimlerin tanımlanması gerekiyor. Completing Extensive analiz diyelim. Ya da requirement documentation diyelim. Şu şekilde tanımladım. Design aşamasında mikroservis demiştik. Biz Agile'de mikroservis kullandığımızı söylemiştik. Buradan farklı olarak design aşamasında ne diyebiliriz? Monolith architecture olsun. Evet. Biz Waterfall'da monolith, Waterfall uyguladığımız projelerde monolith kullanıyoruz. Kod aşamasında da Waterfall metodolojisiyle geliştirmeye çalışıyoruz. Testimizi otomasyonla değil manuel yapmaya çalışıyoruz. Deploy'umuzu da da manuel deploy diyelim. Deployment to production. Biz burada production'a waterfall uyguladığımız projelerde e, manuel deploy çıktığımızı söylüyoruz. Şimdi sıra geldi bunları kullanmaya. İki tane yazılım geliştirme metodolojisini kullandık ve ikisi de birbiriyle aynı metotları kullanıyorlar. Aynı aşamalardan geçiyorlar ama farklı şekilde davranıyorlar. Şöyle yapalım. Bizim bir Agile, Agile kullanacağımız bir e, değişkenimiz olsun. Burada Agile süreçlerini tanımlasın ve Agile'deki Develop Software metodunu çalıştırsın. Yani base template metottakini çalıştıracak. Bir de Waterfall'daki olacak ve Waterfall'daki Develop Software yine aynı metodu kullanarak onun içindeki metodolojilere göre yazdırmasını sağlayacak. Şimdi projeyi çalıştırarak ilk önce bir çıktıyı kontrol ediyorum. Ve sonra bunları match edeceğiz. Hatta <clears throat> şöyle bir ayrım da yapalım. Daha rahat anlayabilmemiz açısından. Evet, böyle bir bir separatör yapalım. <clears throat> İlk sürecimiz Agile'di. Agile'ın analiz aşamasında e, de, gerekliliklerin tespiti ve user story'nin oluşturulması vardı. Burada da gerekli detaylı analizlerin yapılacağına dair bir ibare kullandık. Biz Agile kullandığımız zaman e, mikroservis ile geliştiriyorduk. Fakat monolith e, waterfall kullandığımız zaman monolith geliştiriyorduk ve bütün aşamalarda birbirinden farklı aşamalar girdik. Ama bu iki tane metodoloji arasındaki değişmeyen tek şey template olarak kullandığımız abstract class'ımızda oldu. Buradaki kullanımı aslında şu şekilde, yine ilk başta verdiğim yemek örneği gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir yemeği pişirmek için statüler ve e, geçmeniz gereken aşamalar hep aynıdır. Nedir? İlk önce malzemelerin hazırlanması, sonra pişirilmesi, sonra sunum yapılması gibi. Bu üç aşamadan olduğunu varsayalım. Üç aşamanın olduğunu varsayalım. Bu üç aşama hiçbir yemeğin De, e, pişirme ya da sürecini değiştirmez. Genel olarak yüzde doksan aynıdır. Yani yemek için konuşacak olursak. Ama şunu değiştirebilir. Yemeğin biri kaynayarak kaynama yöntemiyle pişebilir. Diğeri ise fırında pişebilir. Ama bu iç statü değişikliğidir. Aynı burada uyguladığımız metodolojiler gibi bunların da e, kendi içlerinde farklılık yarattığını düşünebilirsiniz. Biz ne demiştik? Buradaki ortakları, yani template bir metot oluşturuyoruz. Template metot uygulayarak template bir class oluşturuyoruz. Ve bu iki sürecin olması gerektiği bütün aşamalar aynı. Sadece iç statülerde bir değişiklik olabilir. Kendi içlerinde farklılaşabilir. Ama bunu yaparken temel yaklaşımdaki algoritmamızı bozmaması gerekiyor. İşte bunu uygularken de Software Development Lifecycle örneğiyle hiçbir e, geliştirme aşamasını değiştirmeden iki süreç içinde aynı adımları kullanarak sadece iç şartlarında, iç statülerinde ve değiş e, iş yapı şekillerini değiştirerek aslında template metot paternini uygulamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.